Merhaba arkadaşlar. Bugün biz pikniğe geldik Kestel'de. Hadi bakalım arkadaşlar.
Burada park var.
Bak. Melodi'ye bak. Hi Melody.
Yukarı mı çıkalım orada?
Hadi bakalım.
Tamam.
Bak dağda. Kestel'de bak bak. Taş orada bak. Park da var orada değil mi kızım? Bak Melodi'ye bak. Hi yap Melody. <laughs> Ne var kızım? Park. Wow, oo, çok güzel. Ne istiyorsun bebeğim? Ha, oraya mı gitmek istiyor? Hadi git. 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 Ama olmaz anne sen. Çok küçücük alasın kızım. O büyükler için, abi için o. <laughs> Çok kalabalık. Bak orada da çok kalabalık var. Ha, konser mi var?
Herhalde.
Biz nereye gidiyoruz? Nerede acaba onlar? Nerede dede ya? Nerede dede kızım? Nerede? Aa bak orada dede. Hadi koş dede ya. <laughs> Bak burada da anne. Geldik. <laughs> Bak böyle orada oturuyor. Burada oturuyoruz. Burada da çok kalabalık. Konser mi var orada ya?
Müzik çalıyorlar ama.
Yol kenarında bırakan.
Şöyle.
Bak yemeklere. Salata.
Melodi gelecek mi buraya? Gelecek mi? Alt attım.
<laughs>
Anneanne salatayı al, salatayı al. Altı yağlı olabilir. Aa, salatayı alsana.
Sevmedin mi salata?
Boş boş.
Oo, köfte bak, çok bile köfte değil mi?
Evet. Aa, video mu yapıyorsun?
Evet. <laughs> Ama pilav çok az.
Evet ya. Az koymuşlar.
Altı tane köfte. Çok az pilav. O lokmalar.
Ney bu, anlattın mı burayı? Ne var bugün?
Anlatmadım. Bilmiyor ki ben de anne.
Aptiv fabrikasının sosyalleşme pikniği gibi bir şey, geleneksel piknik günüymüş.
Geleneksel piknik.
Bizim de damat Deniz
Aa, öyle. <laughs>
orada çalışıyor. Hepimizi getirdi. O yüzden bugün buradayız. Akşama kadar. Ah,
İşte böyle ben anlatamıyorum. Ben anlamadım ki. Ne anlatayım ben?
ben de yeni öğrendim zaten.
<laughs> Melody.
Oo, bak Melodi de lokma yiyor burada. Ne yiyorsun kızım? Bak bak Melodi'ye bak.
Seni de yiyeyim mi?
Ne yiyorsun sen? Uy. Uy.
Yavrum.
Dodo.
Halacığım.
Hep dodo diyor.
Yok ben yemeyeceğim şimdi sabah.
Oh bak salata da var bak. <laughs> Burada da yiyorlar.
Yavrum.
Bu da hep dado dado diyor.
Anneanne içecek var mı?
Araba da geliyor buraya. Çok kalabalık orada. Melody.
Ayran bitti.
Bitti.
Bebici mi? Bebici mi? Ay ne yiyorsun sen ya? Bak mısır da var. Pamuk şeker.
Bak halayı çek. Halada kaç tane?
<laughs> Sonra istemiyor ona. Çekirdek de var.
Noel Baba.
<laughs> Bahar çekerse sonra istemiyor bir de.
Noel Baba gel. Çek çek Bahar'a. Ne istemiyor?
<laughs>
İstiyor. Hala olmuş isteyecek. Ne? Ne yiyeceğiniz mi? Götür ver.
Oh, pamuk şeker. Melodi gitti. Dede beraber gitti.
Babam çocuğu kaybetmese bari. <laughs> Kalabalıkta valla.
<laughs> Çekirdek. O bir kişi bu kadar çekirdek verdi. Bak pamuk şeker. Mısır patlaya.
Al. Baş ediyorlar bu kadar çok her şeyi.
Şimdi dondurma.
Zannetmiyorum, içi de şey gibi ama.
Yok yok ben bunu yedim daha önce.
Gerçi Magnum'un kakaosu yok. İçi hep beyaz olur.
Şimdi Magnum mu? Oh, Magnum.
Evet, double hem de.
<laughs>
Çok güzel.
Magnum. Ay çok şeker şeker.
Aa.
Yemiyorsa eriyecek.
Aa, dondurması da çikolata bu.
Ne?
Sırf çikolata. İçi de dondurması da. Her yeri çikolata.
<laughs>
En sevmediğim.
En sevmedi mi? Evet. <laughs>
Tam yap.
Melody.
Ye ye. Ye. <laughs> Ne?
Aa, sinek.
<laughs>
Beğendi.
Şimdi aldı diye önce istemiyor. Yaptı attı.
Anneanne bunun üstüne sinek kondu aslında bir şey olur mu?
Güzel mi Melodi? Böyle al at. Güzel mi?
Nerede, neresine? Bilmiyorum.
Ver yere.
Bak böyle kopar.
<laughs>
Tamam, nereye kondusu kopar at ki. Kopar.
Neden atayım?
Konduğu yeri kopar.
Aa, bu şey olmaz ya.
Ulan attı ama ona.
Ya ye bir şey
Ice cream mi yiyorsun? Ay Melody'nin sakalları çıkmış.
<laughs>
Vur bakayım.
Al al Melody gel.
Gel. İyi ki doğdun Madesu. İyi ki doğdun Ari. Ama şey sönüyor.
Söner, rüzgar var.
Olsun olsun.
Tamam üfle işte oradan, tamam.
Dur dur.
Melody gel. Melody Allah bak bak.
Mutlu yıllar size.
Ciao.
Hadi dilek tutalım. Doğum günü çocuklarım. Melody bakın içinde ne var?
Hadi 3, 2, 1. Melody üfle, üfle.
Hadi hadi.
Hadi.
Diye çalışlar.
Üf, üf, üf. Aferin.
Yay.
Aferin.
Teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun aşkım. Hadi erkenden kutlayalım dedik bu sefer kızım.
Hadi iyi ki doğdunuz.
Sağ olsun.
Seninkini gene kutlarız aşkım.
Doğum günün kutlu olsun.
Hadi iyi ki doğdun Ari, nice yaşlara.
Gününde kutlayacağız gene de bugün <laughs> hep bir aradayız diye.
Hadi doğum günün kutlu olsun.
Biz hep beraber.
Dedeciğim kutlu olsun.
Kızım ne yaptı? İyi ki doğdun mu yaptı?
Hediyen için annene yollayacağım. Hadi doğum günün kutlu olsun kızım.
Bugün değil ama bugün toplandığımız için ön doğum günü yapalım dedik. Hafta içine geliyor çünkü.
Doğum günü kutlu olsun Ali yenge.
<laughs>
Oh, hadi gidelim oynayalım.
Oynuyorlardır aşağıda. Sandalyeleri gidip aşağıdan alsın.
Al bakalım aşkım.
Baba.
Teşekkürler. Benim niye haberim yok hediye alındığından?
Açıldı mı? <laughs>
Evet, ben kendim gördüm. Ne, bu benim mi?
Evet.
Ha senin bana hediyen. Ben senin sana.
Evet.
Hep aynı poşetle.
Ne oldu çünkü? Mendili mi? Bunun şeyi, ıslak mendili var mı?
Anne. Geçir üstüne hemen çeksinler.
Yok, bu kadar olur yani.
Az önce istedim, az önce istedim.
Anne de kolunu çıkarsın, çıkarır içinden.
Yok yok ben.
Gel.
Allah. Demir'e de almış.
Teşekkür ettim de Demir'in doğum günü değil ki.
Ha tam oldu bak.
Teşekkürler.
İkisini çek şimdi.
Yan yana durun bakayım.
Ay bak bunlar en çok istediğin şeyi almış.
<laughs>
Bak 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 bize.
Aa, ikiz gibi oldunuz kız.
Abla. Bak abla, pembeyle mavi var evde.
Mavi benim.
Evet.
Hayır.
Mavi erkek.
Tabii Demir'e de onu aldık.
Bugün.
Tamam.
Baba bak.
Bakıyoruz ufuklara Seçil Hanım'ı. Geliyor kendisi. Koşarak sahneye çıkıyor. Kendisini alkışlıyoruz.
Tamam. Koşmadan geliyor kendisi. Aldım mesajı. Her zaman bekleyebiliriz. Siz çıkın. Bakalım şansımız kim olacak acaba? Hasan Yılmaz. Hasan Bey. Ufuk'ta sizleri arıyoruz. Neredesiniz Hasan Bey? Geliyor, hemen yanımızdaymış.
Biz evde geldik, piknikte geldik. Şimdi evde artık. Şimdi bir burada gelin almaya var. Biz balkonda izliyorduk arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Bak. İşte tamam. Tekrar videonu görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.